Drill Merge başlıyor.
Evet canlar, bugün kazı yapacağız ama bir sürü ekipmanla farklı farklı şekilde en alta kadar gideceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar başlıyoruz oyuna, birleştirme oyunu aynı zamanda. Bak diyor bunu böyle indireceğim diyor, tamam mı böyle? Aa, benim tutmam gerekiyormuş.
Evet.
Şu an hepsi birinci seviye. Bak motorumuz birinci seviye, aradaki parçalarımız birinci seviye, uçtaki sivri ucumuz birinci seviye.
Çok yavaş.
Seviyelerini güçlendire güçlendire kazanacağız canlar.
Aa, kızardı.
Mesela şu an taşa gel.
Patlayacak.
Bir dakika, niye kızardı?
Patlayacak.
Bekleyeceğim mi? Aa bak burada soğumasını beklemem gerekiyormuş.
Soğumasını bekliyorsun. Yoksa gidemeyeceğiz.
Canlar devasa değişik bir oyun oynuyoruz. Yan tarafta benzini falan var.
Ya biz hemen oyuna adapte olduğumuz için şu an sizlere bir açıklama yapıyorum. Hepsi birinci seviye, çok kötü bir makina.
Şu an benzinim bitti diyor dostum. Benzinimiz bittiği için yukarı çıktık.
Hadi al.
Burada ne yapıyoruz? Motor. Motorları birleştirebiliyoruz.
He?
İkinci seviye motorumuz var.
Al.
Artık daha güçlü çalışan motorumuz var. Burada soğutma sistemlerini ikinci seviye yaptım.
Tamam. Daha güzel soğutsun.
Daha hızlı soğuyacak ki canlar, uçtaki uç hızlı kızarmayacak. Hem de neye geliştireceğim? Ucumu geliştireceğim ben.
Tabii.
Başlıyorum. Param var mı? Var. Gelen parayı arttırabiliyor muyum?
Varsa geliştir.
Gelen parayı arttıramıyorum. Neyi geliştireyim? Ucu geliştirebiliyor muyum başka? Bir tane daha alabilir miyiz? Şunu çıkarabiliyor muyum?
2 ile 2 olmuyor.
Bunu çıkaramıyor mu? Bunu ben çıkarabiliyorum. Koyarım bunun üstüne.
Hayır. Yine bir tane daha 2 üretmen lazım. 2 ile 2'yi birleştirip 3 yapacağız.
Ama buraya koyduk ya ucuna. Ucuna koyduk ya. Neyse canlar, yapacak bir şey yok.
Aa, saymıyor. Saymıyoruz, saymıyoruz diyor.
Her seferinde bir yana kayıyor. Bak biraz önce kazdığımız yer yan tarafta.
Evet.
Tamam mı dost? Oraya altın mı olmuş?
Ama niye belki orada işte yazık.
Ucumuz orada kalmış.
Kalmış orada.
Aa.
Oraya bırakmış. Size hediye olsun.
<laughs> Canlar mesela şurada altın aldığımız zaman kızardı.
Bırakmışız ucu orada. Kızardı.
Bir şey olmaz herhalde.
Patlayacak.
Biraz gideyim diyorum dostum. Ne diyorsun?
Tam patlayınca görürüz.
Şu altını alalım. Aynen oyunu öğreniyoruz. Altın ekstra para kazandırdı mesela. Tam bırakıyorum şimdi. Bir sakinleşsin, bir makine bir kendine gelsin canlar ya. Benzin harcıyorum bu sürede, harcamıyor.
Tör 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 tör.
Şimdi tekrardan başlıyoruz. Hepsini ikinci seviyeye getirdiğimiz için tabii ki daha derine gireceğiz.
Ay keşke elmas alaydık.
Elmasımız bak vardı aşağı, elmasa kadar bence gidemeyiz dostum.
Keşke elmas alaydık.
Elmasa kadar gidebilir miyiz?
Çok yavaş hareket ediyor ya. Ben çarpıyorum o gidene kadar.
Ama dostum makinamız böyle. Tam elmasa bence gideriz.
Taş mı kestin?
Taş kestim.
Sen taş mı kestin? Ne kestin?
Bak normal toprak aldığım zaman artı 5 artı 5 geliyor. Altında artı 50 geldi. Biraz bekleyeceğim. Makinayı soğutacağım canım ama patlamasın dostum, tamam mı?
Soğusun soğusun soğusun.
Biraz önce bunun yarısı kadar bile gelememiştik. Şu an güzel elmas alırız bence.
2 ne kadar fark ediyor görüyorsun değil mi? İkinci seviye.
Bence elmas tabi. Elmas alırız diye düşünüyorum.
Ver elması bize, 3 olalım. Ver o elması.
Alacağız mı? Geçecek makina. Kaç geldi?
Oo çok iyi. 3 olduk.
Elmas kazandık bu şekilde de. Mükemmeliz dostum. Güzel.
Evet şimdi buraya bırakacak.
Gidebildiğim kadar gideceğim. Benzinimiz bitti zaten. Mükemmel. Bence güzeldi canlar.
Attı ucu.
Şimdi bir kere şu ucu birleştirelim, tamam mı? Ucu ikinci seviye yapalım hızlı bir şekilde.
Evet. Üçüncü seviye yapacağız.
Üçüncü seviye. Güzel dikenli mikenli bir şey geldi.
Çok iyi.
Şurada hızlı bir şekilde gelen parayı da arttırdım canlar. Neyi birleştirelim biliyor musun? Soğutma makinesini birleştirelim.
Evet. Evet.
Yani daha geç şey yapsın dostum.
Evet. Yes.
Kızarsın. Güzel. Bu parayla aslında motoru da birleştirebiliyorum sanırım.
Çok iyi.
Güzel. 3. seviye yaptım.
Woo!
Ben bundan sonra tamamen uca harcayacağım paramı.
Ya uca harcayacaksın da olmuyor kardeş.
Yani bir seferde olmasa da dostum, yani bir sonraki sefer baksana makinamız çok güçlendi canlar. Seri seri girebiliyoruz artık. Böyle daha geniş, daha geniş kazıyoruz.
Yani.
O yüzden hem daha fazla para kazanıyoruz.
Bak farkında mısın? Diğeri düzmüş. Öbürü tırtıklı. Bu çok daha tırtıklı.
Aynen, bu daha böyle parçalayarak gidiyor. Yani bölüm bölüm kazancımız da artıyor. Artık 5-5 gelmiyor, 6-6 geliyor canlar.
6-6 geliyor, evet.
Mesela şuradaki altınları aldığım zaman bayağı para kazanacağız.
Ya mesela diğer bölümde sadece şu altınımız var. Başka hiçbir şeyimiz yok ya.
Şans tamamen dostum. Bak 60 geldi mesela.
Ya var ya ama.
Tamamen şans aslında ya. Yapacak bir şey yok dostum. Tamamen şansla alakalı. Şu an makine soğusun diye bekliyorum canlar.
Evet.
Bildiğiniz böyle şey yapıyoruz ya. Yerin altına doğru gidiyoruz, tamam mı? Yatay olarak geliyoruz.
Aşağıda yağ var. Yağ çıkarttığımız zaman petrolümüz olacak.
<laughs> Bilmiyorum dostum. Oralara kadar gidebilirsek keşke. Ama şu taşlar olmasaydı ya. Şu taşlar var ya, hem bizi uğraştıracak dostum.
Ya taş hiçbir şey vermiyor ya.
Bak hem uğraştırıyor hem de para kazandırmıyor.
Hayır, hiçbir şey de vermiyor.
Güzel.
Ha.
Yani fena gitmiyoruz aslında. Güzel gidiyoruz ama dediğim gibi bir sonrakinde bir bomboş, biliyor musun?
Kızardın. Kızardın.
Bir sonrakinde hiçbir şey yok.
İşte o yüzden diyor bir sonrakine gitmeyelim.
Bir sonrakinde de aşağı ulaşabilirsek kazanırız.
Ya gitmeyelim, bir sonrakine gitmeyelim.
Arabanın yönünü değiştirebiliyorsak değiştirelim canlar.
<laughs>
Bence de gitmeyelim. Aşağı dediğin gibi yağa kadar gideceğiz sanırım. Petrol diyeyim daha doğrusu. Güzel.
Hadi geliyoruz.
Bu bölümde petrolü görürüz diye düşünüyorum. Petrol dostum neredesin?
Bak benzinimiz bitti. Azıcık da senden alalım.
Direkt mi alıp alıp seri şekilde kullanabiliyor muyuz?
Lık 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 lık.
Bence canlar petrola kadar gideceğiz.
Kızardın.
Yağı da alacağız. Biraz daha kızarsın. Hiç problem yok dostum.
Geliyor.
Peki burada boş mu dönecek? Ne olacak?
Patlıyor.
Bekle dostum. Bence burada boş dönüyor. Çünkü kazabileceği bir şey yok.
Yanıyor.
Alabileceğiz mi petrolü? Ne oldu?
Ne oldu? Aa, fışkırdı işte.
Aa! Fazlaca para kazandık. Paranın hepsini uca harcayacağım ben. Ver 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 ver. En kaliteli uca hal.
Ya hiç hoş olmadı ya.
Niye?
Motorun güzel olmasa uç ne yapsın?
Nasıl uç ne yapsın? Ucun kaliteliyse geçersin her türlü dostum.
Motorun güzel geçmesi ne yapsın?
Bak 4. seviye bir uç, hatta 5 yapabilir miyim? Ver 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 ver.
Ya motoru güçlendir.
Dostum bir saniye, sen bana güveniyor musun ya?
Hayır.
<laughs> Güvenmiyor musun sen?
<laughs> Hayır, güvenmiyorum.
5. seviye uç yaptık dostum. Buradan biraz da şunlardan alalım, birleştir.
Al. Birazcık dedim bu mu? Yok.
Ya parayı harcayacaksın ya.
Para kalmadı.
Parayı harcayacaksın. Bak yeni yere geldik, tamam mı? Şuradan bir kazacağım böyle.
Motor gitmedikten sonra.
Şimdi yeniden petrole gelene kadar kazacağız. Ne demek motor gitmedikten sonra? Baksana paramparça ediyoruz her yeri.
Motor gitmiyor kardeş.
Motoru da güçlendireceğim. Hiç problem yok canlar. Yani bunu yapmamız 500 değil.
Ya bir daha 500'ü nereden bulacaksın?
Baksana şimdi zaten elmas melmas alacağız. Böyle aşırı güçleneceğiz.
Ya bırak. <laughs> Kızardım, bırak.
Şu an bilmiyorum. Acaba motor şey kızardı zaman, ucu kızardığı zaman benzinden fazla harcıyor. Öyle bir şey olabilir mi?
Ya o kadar bir matematiğim yok.
Bence de o kadar bir detay yoktur diye düşünüyorum canlar. Buradan elmas da kazandık. Güzel, güzel, güzel.
Aa, neyin iskeleti bu? Bu bir dinozor iskeleti.
Onu alabiliyor muyuz ya? Onu alsaydık bence fazla para kazanırdık.
Hey gidi hey, biz neredeyiz şu an?
Şimdi mesela motoru mu güçlendir diyorsun?
Yerimiz de değişti.
Tabii ki motor ve tabii ki soğutma.
Tamam, motoru ve soğutucuyu 4. seviyeye çıkaralım canlar.
Bunların hepsi bir arkadaş, bir iş ekibi.
Bence de dostum dediğin gibi yani hepsini aynı kalitede aynı seviyede güçlendirmezsek büyük ihtimalle yavaş ilerleyeceğiz. Bir tane elmas daha alacağız dostum, bu da güzel.
5 yaptı ya.
Nasıl 5 yaptı?
Gitti 5. seviye yaptı ucu ya.
Ama önemli dostum, bu ucun 5. seviye olması da bizim için büyük avantaj yani sonuçta.
Arkadaşım soğumuyorsun.
Tam soğuyacağız da bekliyor, soğuyor.
Soğumuyorsun.
Soğumazsan bekliyorum birazcık ya.
Ay ne kadar rahatsın.
Şu an ne oluyor?
Motorun güçlü değil, yanıyorsun.
Şu an motorumuz yanıyor canlar, biraz bekleyelim. <laughs> Peki şu elmasa kadar gidebileceğim mi ya? Ben elmas almak istiyorum. 3 elmasım olur bunu alırsam. Bu çok güzel olur.
Ne yapacaksın 3 elmasla? 4 elmas istiyor güçlendirmek için.
Yani elmaslar ne yapıyor biliyor musun? Olsun dostum, tekrardan yeni yerde bir tane daha elmas aldığım zaman güçlendirme yapabileceğim. Gelen para artıyor, tamam mı? Bu çok önemli. Bence elmas alamayacak biliyor musun? Ucunda kalacak.
Bakalım.
Canlar elması alamayacağız, bence ucunda kalacak.
Bakalım.
Çünkü benzinimiz çok az kaldı.
Yanıyorsun, söndürelim mi? Tabi tabi.
Yani şu an yapacak bir şey yok. Şeye de çok az kaldık geldik biliyor musun? Al elması dostum, güzel.
Hadi. Tamam hadi çık.
Azıcık daha soğuyayım. Gerek yok bence soğumaya.
Hadi koy git.
Artık devam edebilirim ve petrole kadar da geldik canlar.
Hadi koy git.
Bir sonraki de petrole ulaşabiliriz. Şu an motor.
Yok canım. Sen git başka şeyleri yükselt.
Bir motor daha aldığım zaman sanırım tam olacak değil mi? Şöyle şöyle şöyle. Tam 4. seviye motor yaptık canlar. Hızlı bir şekilde soğutucuyu da güçlendirelim.
Evet.
Bir tane daha alamıyorum mu ya? Bu çok kötü oldu.
Nanik alamıyoruz.
Bir tane daha olsaydı güçlendirecektim sanırım da neyse girelim direkt. Motor güçlendiği için daha seri dostum. Bak seri seri.
Yani ama yine önümüzde taşlar.
Ya bu taşlar falan ekstra. Keşke taş yerine altın gelse canlar, en azından para kazanıyorsun, tamam mı?
Keşke insanlar her istediğini bulabiliyor mu ki?
Güzel. Değil mi? Şu iskeleti bulsam paraya para demem sanırım.
İşte orayı uzaktan bıraktı ya.
<laughs> Aa bak bir tane daha elmas geldi önümüze canlar. Bunu da aldığımız zaman dediğim gibi güçlendirme de yapabileceğiz.
Yanıyorsun.
Peki yansa ne olacak? Deneyelim mi?
Elmas aldı öyle dedi. <laughs>
Kendisi duruyormuş zaten ya. Bu kadar dert etmeye gerek yokmuş.
Aa, duruyor mu kendi?
Bence kendisi duruyormuş. Bir anda soğudu hatta. Bence hiç beklemeyelim canlar. Kendisi şey yapsın tamamen. Yanana kadar devam.
Hadi bakalım. Elmaslar bizim olsun.
Bence bu bölümde zaten oil'ı görebileceğim dostum. Petrolü görebileceğim diye düşünüyorum.
Oo, çok iyi.
Bayağı da elmas varmış burada ya.
İyi elmas var ha.
Ama onların yeni altın olsun isterdim dostum. Altına daha çok ihtiyacım var.
Evet, birazcık para bizim olsa güzel olur.
Mesela bekletmeyeceğim canlar. Böyle ısınacak ısınacak kendisi direkt soğumaya geçecek. Sanırım o süreyi de bu soğutma makinesi hallediyor biliyor musun? Bak hızlı bir şekilde soğuttu.
Demek ki soğutma makinesi ne kadar hızlı, o kadar hızlı soğuyor.
O kadar hızlı soğutuyor. Bence de dostum. Canlar ilerleyebildiğimiz kadar ilerledik. Şimdi mesela güçlendirme de yapacağız. 5 tane elmasımız da oldu.
Şeye gelebileceğiz mi bilmiyorum. Petrole gelebileceğiz mi bilmiyorum ama yani ya ucu ucunda kalırız diye düşünüyorum.
Bekliyorum. Bu kadar güçlenmişken öbürü burada kaldı.
Güçlenmişken dedin, sadece motoru güçlendirdik dostum.
Bence ne, öbüründe motor mu vardı?
Ya öbüründe de 3. seviyeydi motorum. Hiç yok değildi sonuçta dostum.
Yanıyorsun.
Şu an bak kendisi güç soğutuyor. Tamam, belli bir süre duruyor, soğutuyor, sonra tekrar başlıyor. Diye. Yani soğutma sistemi var.
Bence göreceğiz.
Bence de göreceğiz çünkü bayağı bir hala benzinimiz var. Yani burada da bayağı bir para kazanacağız canlar. Soğutma sistemini ve motoru 5. seviyeye çıkarırız diye düşünüyorum.
Ay Lütfettin. Sağ ol.
Hayır dostum.
<laughs>
<laughs> Onlar da kullanmamız lazım ya. Bak geliyor petrol. Fışk.
Evet.
Aldık bence, yeter dostum, fışkırabilir. Amacımız petrol çıkartmakmış ya.
Fışkırdı.
Güzel güzel çıkarabildiğimiz kadar çıkarttık. Şimdi buradan soğutma sistemi bir tane fazla bastım. Güzel. 4. seviye yaptık. Şimdi motora veriyorum canlar. Çıkarabilir miyim bilmiyorum 5. seviyeye.
Tam yavaş yavaş. Sakin sakin.
Şu an zaten bu yaptığım yetmeyecek dostum. Tamam mı? 4. seviye oldu. Zaten 4, bir 4 daha çıkar mı? Çok zor. Yani artık bir sonrakinde canlar yetmedi.
Yetmedi. Yetmedi.
Şu an mesela yeni bölüme mi geçtik? Aynen, yeni bölüme geçmişiz. Yeniden kazıyoruz da bence benziyor şeyleri de, yerleri de.
Yani hep bu iskeletor var.
Aynı yer tekrar etmeye başladı. Canlar oyun eğlenceliydi. Bilmiyorum, biz beğendik. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.